Menopoza girdim diye bir tabir var pek çok kadının ifade ettiği. Menopoza girdim dediğinizde neyi hayal ediyorsunuz? Nereye giriyorsunuz? O nasıl bir geçiş hayal ediyorsunuz? Bilmiyorum ama sonuçta menopozla ilgili kurduğumuz hayaller bedenin kimyasını ve süreci direkt etkiliyor. Yani menopoza girdiğimde şu olacak, bu olacak. Zaten dedim ya, girmek diye bir tabir anlamsız. Menopoz yaşam içinde akışta fizyolojik bir süreç. Tabii ki her şey yolundaysa, yani erken menopoz dediğimiz sınırlarda menopoz yaşamıyorsunuz. Peki normal sınırlar ne? Türk kadınları için 45-50 yaş arası, ortalama 47 yaşta. Ne oluyor menopozda? Yumurtalıkların artık fonksiyonları bitiyor. Yani kadının doğurganlığı bitiyor, yumurtlama olmuyor. Yumurtlama olmadığı zaman hormonların dengesi değişiyor, adet görmüyorsunuz. Ve bir kadına menopozdasın dememiz için bir yıl adet görmemesi gerekiyor. Peki menopoz vahim bir durum mu? Bir hastalık mı? Menopoza girmek neden kadınları bu kadar telaşlandırıyor? Az önce de dediğim gibi tamamen algılarımızla alakalı. Bu söylediklerimi daha anlaşılır kılmak için bir çalışmadan bahsetmek istiyorum. İngiltere'de menopoz dönemindeki kadınların depresyon oranlarına bakılmış ve %45 oranında menopozdaki kadınlarda depresyon tespit edilmiş. Yine aynı çalışma Hindistan'ın bir kastında yapılmış, Hindistan'da ve kadınların depresyon oranının %7 olduğu gözlenmiş. Çünkü o kasta kadınlar menopoza girdikten sonra sözü dinlenen, saygı gören, belli bir statü kazanan konumda oluyorlarmış. Yani kadın aslında menopoza girdiğinde kendini daha değerli, daha saygı gören, daha statü sahibi, yani daha işe yarar hissettiğinde depresyon yaşamıyor. Peki İngiltere'de Batı toplumunda, Batı kültüründe aslında hepimizin, çoğumuzun yaşadığı, özellikle şehir kadınlarının yaşadığı hadise ne? Eyvah, menopoza girdim, yaşlanacağım, cildim kırışacak, cildim kırışırsa daha az beğenileceğim. Acaba cildimi genç tutmak için neler yapmalıyım? Kemiklerim eriyecek, çocuklar evden gidecek, yalnız kalacağım, kariyerim ne olacak? Bir de tabii maalesef modern tıbbın empoze ettiği korkulu senaryolar, kemiklerin eriyecek, hafıza kaybın olacak, unutacaksın, konsantrasyon kabiliyetin azalacak, cinsellikte acı çekeceksin. Tabii otoriteler de böyle söyleyince ve bunlara zihin çok fazla maruz kaldıkça kadın telaşa kapılmakta. Bu telaşla beraber Bozulan kimya fizyolojik bir süreci yönetmekte zorlanıyor. Bir de şöyle bir şey var. Çoğu kadın menopozla beraber cinsel fonksiyonlarında sıkıntı yaşadığını söylüyor ve bu şikayetle geliyor. Ama bu kadınları sorguladığımızda, yani menopozdan önce cinsel hayatın nasıldı, orgazm oluyor muydun diye sorduğunuzda zaten keyifli ve tatminkar bir cinsel hayatının olmadığını görüyoruz. Menopozdan önce yaşamla ilgili, kendinle ilgili algıların neydi dediğimizde zaten menopozdan önce de uyku bozuklukları olduğunu, gergin olduğunu, yaşam içinde kendini değerli hissedemediğini, duygularını ifade edemediğini ifade ediyor. Bu durumda şunu anlamak, şunu fark etmek hiç de zor değil. Bu menopoz öncesi yaşanan sıkıntılar yıllarca yıllarca devam edip yaşla beraber giderek arttıkça bu artış pik noktası menopoza denk geldiğinde ve o süreçteki hormonal değişimlerle beraber kadının var olan sıkıntılarını daha fazla hissetmesi, o hormonal değişiklikler aslında tolere edilebilecekken o sıkıntılı kimyadan dolayı tolere edilemediğini pekala anlayabiliriz. O halde menopoz sorunlarıyla nasıl başa çıkacağım sorusunu sormadan önce benim zihnimde, bedenimde, yaşamımda, sosyal durumumda nasıl sıkıntılar var sorusunu sormalıyız. Bu soruyu sorduğumuzda samimiyetle şu cevapları verebilmeliyiz. Beslenmem nasıl? Hareket seviyem nasıl? Kaçta yatıyorum, kaçta kalkıyorum? Yeterince sıvı içiyor muyum? Kendi duygularımı ifade edebiliyor muyum? Kendi değerlilik algımı birilerinin bana verdiği değerle mi anlamlandırıyorum? Onay bağımlılığım var mı? Sevgiyi hep dışarıdan gelen geri bildirimlerle mi arıyorum? Kendi iç dünyamda çözülmemiş iç çatışmalarım var mı? Gerçekten yıllar içinde kimyamızı bozan ve minik minik başlayan iç çatışmalar yıllar sonra kocaman bir kaosa dönüştüğünde menopozla beraber değişen hormonal değişimde daha sağlıklı, daha huzurlu, daha konforlu olamazsınız. O zaman ben var olan sıkıntıları görmezden gelip kemiklerimi güçlendirmek için şunu alacağım, ateş basmalarım için bu ilaçları alacağım, uykum için de bunu yapacağım dersek gene gerçek sorundan uzaklaşıp kalıcı çözümleri bulamayız. En basitinden hareketinizi kesinlikle arttırın, kas ve kemik sağlığınıza faydalı olacak. Az önce dedim ya, şehir hayatındaki kadınlar çok daha fazla menopoz sıkıntısı yaşamakta. Zaten bulunduğumuz ortamlar bedenin kimyasını, elektrik yükünü negatif anlamda etkilemekte.
Bir de biz o kadar çok hareketsiz onay bağımlılığım var mı? Bir katı asansörle çıkıyoruz. Çıkmayı geçtim, inmeyi bile bir kat inmeyi asansörle yapıyoruz. Pek çok şeyimiz dokunmatik. Kemiklerimizin güçlenmesi harekete bağlı çünkü program öyle. Ve gün ışığı bittiği zaman artık bedenin dinlenme zamanı. Orada uyku halinde bir takım hormonlar salgılanacak ve beden iyileşecek. Biz ne yapıyoruz? Gece 1'lere 2'lere kadar cep telefonunun veya bilgisayarın ışığında bütün hormonal dengeyi bozuyoruz. Sonra diyoruz ki uyku problemimiz var. Gece 2'de 3'te yatılıp sabah 11-12'de kalkıldığında menopoz şikayetlerinden kurtulma şansınızın olmayacağını çok net söyleyebilirim. Yine menopozdan sonra kilo alırım korkusu aslında yeme düzenimizde yapmamız gereken değişiklikleri yapmayıp metabolizma yavaşlamasına rağmen biz eski düzende çok hızlı büyüyen bir çocuk gibi karbonhidratları yiyip yiyip ya menopozdan kilo alıyorum dediğimizde yanlış onay bağımlılığım var mı? Beraber metabolizma yavaşlar ve biz o zaman ona uyumlu daha az gıda almalıyız. Çünkü ihtiyacımız yok. Ve kilo hiçbir zaman dışsal bir faktöre veya menopozun kendisine bağlı olmaz. Kilo ne zaman olur? Fazla miktarda aldık, harcayamadık. O fazlalıklar bedenimizde yağ olarak depolanır. O halde hareketimizi arttırıp kilolarımızı varsa eğer fazlalıklar vermemiz lazım. Peki başka neler yapabiliriz menopoz dönemini daha rahat, daha keyifli yaşamak için? En başta algımızı değiştireceğiz. Algımızı değiştirmek için de kendimizi sınırlandırıcı, kendimizi negatif kalıplarda tutan kelimeleri, cümle kalıplarını bırakacağız. Yine cinsellikle ilgili çokça söylenen şey. Oo biz menopozdayız, artık o bizden geçti. Menopozda vajendeki, klitoristeki, tüm bedendeki cinsellikten haz alan reseptörler, sinir uçları, sinirsel uyarılar ortadan kalkmıyor. Sadece östrojeniniz azalıyor. Ama onay bağımlılığım var mı? Değil. O vücuttaki erojen bölgelerdeki hassas noktaların uyarılmasıyla alakalı ve menopozla beraber 70 yaşına kadar, 80 yaşına kadar bu reseptörler kalkmıyor. Evet, sıklığı değişebilir, kıvamı değişebilir, derinliği değişebilir, haz noktaları değişebilir ama tamamen ortadan kalkması olmuyor. Aynı görme fonksiyonları gibi. Yaş ilerledikçe yakını görmek zorlaşıyor ama tamamen ortadan kalkmıyor. Evet, belki hareketlerimiz yavaşlıyor ama tamamen yatağa bağımlı olmuyoruz eğer bir sağlık problemi yoksa.
Cinsellik de menopozda hatta çok daha keyifle yaşanabilecek bir sürece evrilebilir. Çünkü korunma derdiniz olmuyor. Çünkü çocuklar büyümüş oluyor. Gece kalkıp çocuk emzirmek zorunda olmuyorsunuz. Belki sabah işe kalkmak zorunda değilsiniz. Belki emeklisiniz. Bu durumda çok daha keyifli, birlikte olmanın tadını çıkarabileceğiniz zaman dilimlerine dönün. Onay bağımlılığım var mı? Ve eğer bunun adı menopozsa. Son tahlilde menopoz ikinci baharınız olabilir. O halde daha doğru bir algıyla, daha gerçekçi bir algıyla, çünkü gerçek bu, menopoz hastalık değil, menopozda bir şeylerle baş etmek zorunda değiliz. Biz var olan yanlış davranışlarımızı, yanlış algılarımızı ve kendimize kötü davranışlarımızı değiştirmeliyiz. O zaman baş etmemiz gereken bir şey olmayacaktır. Sevgiyle kalınız efendim.